Otomobil Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugün yanımızda Çin malı bir Leapmotor var.
Merhabalar.
T03 ve Kaan'la beraber şimdi bu otomobilin hem dış incelemesini hem de şehir içindeki performansını ölçeceğiz.
Evet, aynı zamanda pistte de bir deneyimlerimizi anlatacağız. Orada test etme şansı bulduk.
Evet.
Genel olarak ben aracı beğendim diyebilirim aslında. Bu tasarımdan da biraz burada bahsetmek isterim gelmişken. Gerçekten
Aslında baktığın zaman boyu ve ebatları görünüş açısından baktığın zaman tam şehir içi, üniversite öğrencisi, genç kız veya genç kadınlar için.
evet. Aynen. Şirin ve kompakt.
Evet.
Bu bej rengi de çok güzel, seviyorum. Kreme kaçıyor hafif.
Evet. Aynen.
Tabii elektrikli olduğu için çok bir ızgaradan konuşmalar olmuyor. Soğutma birazcık daha az bir öncelik böyle elektrikli otomobillerde. Şarj portumuz da burada bulunuyor. LED farlar olsun vesaire bence gayet yakışıklı önlendi. Gerçekten şirin bir bakışı var yani. Bir de böyle çok hafif arazi olayları için pandizot plastik kısımları da mevcut.
Ve
İstanbul'da seveceğimiz şeyler bunlar. Belli olmuyor nereye girip çıktığımız.
evet. Bazı şeyler zaten sesi de duyuyoruz.
<laughs> Maalesef tabii ki de.
Şimdi aslında en önemli özelliklerinden bir tanesi hem menzili uzun, değil mi?
Evet.
417 civarında bir kilometre menzili var.
Aynen.
Bir de çıkış iddiası aslında en ekonomik, en satın alınabilecek, işte ne bileyim 1 milyonun altında olabilecek ama tabii bu en son ÖTV ve KDV düzenlemeleri ne oldu ona gerçi siteden bakmak lazım ama şu anda biz bunu test ederken şu anda Türkiye'de alınabilecek en uygun, en ekonomik bir elektrikli otomobil.
Tabii evet. Elektrikli otomobillerden birisi. Ya fiyatlar tabii sürekli güncelleniyor ama enerji verimliliği olsun. 42 kWh'lik bir bataryaya sahip ve bunun yaklaşık dediğiniz gibi 415 km menzili var. Bu batarya boyutuyla bu kadar menzil alabilmek hem doldururken ekonomik olması ama aynı zamanda menzillerine taviz vermediğini gösteriyor. Fiyatını düşünürsek özellikle çok büyük bir artı. O yüzden ülkemizde sevileceğini düşünüyorum gerçekten. Ve yani bu görünüşle beraber çok fazla kişinin kalbini çalabilir gibi geliyor bana.
Evet, şimdi istiyorsan beraber şöyle bir etrafından dolaşalım.
Tabii. İsterseniz böyle gelin. Birazcık daha buradan aracın kenarı iyi gözüküyor.
Evet, istiyorsan şöyle bir önden başlayalım önce.
Tabii. Çok bir ızgaramız yok dediğimiz gibi. Burada şarj giriş portumuz bulunuyor. Hızlı şarjı da izin veren bir sistemimiz var. Hafif altta çok plastik ızgaralar var. Birazcık daha arazi kapabilitesi diyelim ya da İstanbul'un tümsekleri daha doğru olur. Burada şirin led farlarımız mevcut.
13 inçlik jantlarımız var. Gerçekten küçük ama bu ekonomiye yardımcı oluyor, tork olarak yardımcı oluyor, birazcık daha atik oluyor. Biz genel olarak konforundan da memnun kaldık. Lastiklerimiz birazcık daha ekonomi bazlı menzili arttırmak için. Bu olarak güzel. Biraz böyle bir çift renk etkisi var çünkü yukarısı siyah. Aynı zamanda cam tavanımız da mevcut. Bu bej renkle beraber bence gayet güzel bir kontrast oluşturmuş. Böyle hafif dodiklerimiz de var bu arada. <laughs> Yani çok hafif bir arazi aracı havası buradan veriliyor size. Tabii arkasına gelmek çok uzun sürmüyor. Ne de olsa çok büyük bir otomobil değil ama arkasına da ilginç bir şekilde sığıyorum. Benim boyum 1.87. Onunla geçeriz olmazsa.
Evet, şurada T03'ü gösterelim.
Evet. Şu kare plaka olayı da güzel.
Yani gayet aslında dizaynı ve şey açısından çok şirin bir otomobil.
Gerçekten öyle. Bu tek kaş yapısı da artık yeni otomobillerde gördüğümüz bir tasarım çizgisi. Buradaki stoplarımız da gayet şirin. Ama böyle hafif bir kaslı çıkıntısı da var burada. Biraz daha otomobil geniş gözüksün diye burada sert bir giriş yapılmış. <laughs> Bence gayet güzel duruyor. Ben beğendim diyebilirim otomobilin görünüşünü. Şuradan bir hafif bir bagajını gösterelim. Bagaj hacmi sınıfının nederi yaklaşık 285 litre olması lazım. En doğru rakamı buraya koyarım. Ama bizim şu an kadar bütün kamera ekipmanlarımızı, elektrikli şarj kablomuzu vesaire taşımakta herhangi bir sorun yaşamadı. Burada şöyle küçük bir avantajınız var. Buradan yatırabiliyorsunuz koltuklara böyle tek atışta. O da çok güzel bir şey bence. Genel olarak arkasında.
Evet, bagaj aslında bu profildeki bir alıcı için müsait bir.
Tabii. Bence de. Çünkü bir derinliği var. Yani çok yüzeysel değil. Buradan iyi bir derinliğiniz olduğu için bayağı bir şey sığıyor aslında.
Evet.
Özellikle boyutunu düşünürsek.
Ki iki kişilik yolculuklarda o bagajın indiği zaman zaten normal bir sedana ulaşıyor diye düşünüyorum.
Tabii kesinlikle. Ya iki kişilik yolculuklar için yeter de artar. Ki bence 4 kişilik de yapılır. <laughs> Bagajlar çok büyük değilse. İsterseniz birazcık arka koltuk boyutlarına bakalım. Şimdi ben biraz büyük bir vatandaşım. Bu koltuklar da biraz geride ama bakalım şansımızı deneyelim. Şimdi arkadaşlar benim boyum 1.87. Aslında diz mesafesi fena değil. Şu an ben sığıyorum. Baş mesafesi olarak da sığıyorum. Çoğu araçta bunu söyleyemem. Yani bu sınıfı geçtiğimde bile. <laughs> Arkası aslında gayet geniş. Herhalde elektrikli altyapının böyle bir avantajları da var. Çünkü yer birazcık daha yere yakın. Taban açısı birazcık daha iyi. Yani boyut olarak ve paketleme konusunda elektrikli otomobiller birazcık daha avantaj sağlıyor. Burada da ben rahat ettiğimi söyleyebilirim açıkçası. Sınıfına göre gayet iyi. İsterseniz birazcık da içine bakalım.
Evet.
Evet, isterseniz birazcık iç mekandan bahsedelim. Burada iki tane dijital ekranımız mevcut. Bu yaklaşık 10 inç, bu yaklaşık 8 inç olması lazım. Gayet tepkili aslında. Ben tepkisinden çok memnun kaldım. Hızlıca ayarlara ulaşabiliyorsunuz. Spor modu, standart modu, sürüş modlarına buradan ulaşıyorsunuz. Ben arayüzü gayet beğendim ve kullanması da hızlı ve kolay. Tabii bu aralar çok klimaya ihtiyaç duyuyoruz. O yüzden klima <laughs> bölmesinde bu kadar hızlı tepki vermesi benim için büyük bir avantaj.
Android Auto, Apple CarPlay hepsi mevcut. Gayet bence işinizi görebilecek, hızlı çalışan bir arayüz. Memnun kaldım diyebilirim. İç mekanın görüntüsüne gelirsek minimalist ama aynı zamanda birçok materyal kullanarak bence güzel bir karakter yaratmışlar otomobile. Burada piyano siyah bir panel var. Burada hafif dokulu, biraz daha plastimsi bir panel var. Koltuklar iki tip kumaştan yapılmış. Ben şu üst kafa kısmını çok beğendim. Biraz daha premium spor otomobillerdeki gibi. Direksiyon da gayet güzel oturuyor elinize. Burada hafif şeyini değiştirebildiğiniz, karanlık yapabildiğiniz aynalarınız mevcut ve cam tavanımız var tabii ki de. O bence böyle bir otomobilde çok büyük avantaj. Çok daha ferah hissettirmesini sağlıyor. Benim böyle otomobillerde aradığım bir şey diyebilirim. Ya malzeme kalitesi olarak da ben memnun kaldım diyebilirim. Buradaki tuşları ben gayet beğendim diyebilirim. Hani ucuz plastik gibi hissettirmiyorlar. Üzerine gerçekten bir işçilik, bir emek verilmiş. Ve ben genişlik olarak, ferahlık olarak da beğendim. Dediğim gibi 1.87 boyum. Ve hani baş mesafesi olarak, genel verdiği ferahlık hissi olarak ben gayet beğendim. Bir de çoğu elektrikli otomobillerde özellikle kompakt olunca biraz denedikleri bir şey var. Şimdi burada bazı otomobiller evet böyle tünel açık bırakmak çok vardır ama tamamen yapmamışlar ki buradan gelen bir şey direkt sizin pedallarınıza gidemesin. Bu benim için çok büyük bir şey. Bazı otomobillerde cidden yapmıyorlar. Ve bence önemli bir şey. Burada bir bardaklığınız da mevcut küçük bir tane. O da kesinlikle iyi olmuş. İki tane USB girişiniz, bir tane çakmaklık girişiniz ve burada telefonunuzu koyabileceğiniz bir yer mevcut. Şu arada da küçük bölmeleriniz var. Elektronik park freni vesaire de böyle bir otomobil için şirin olmuş bence. O ederidir yani. Genel olarak ben beğendim diyebilirim.
O zaman biraz şimdi yola çıkalım ve bakalım şehir içindeki performansı nasıl.
Evet, şehir içinde görelim.
Hem de biraz da araç hakkında sohbet etmiş olalım.
Tabii. Görüşürüz.
Senin kullandığın en küçük elektrikli 500 müydü?
O kesinlikle. 500 ve budur. Yani boyut olarak benzerler gayet. Tabii 500 arkada birazcık daha dar.
Ama boy olarak galiba aynı. Değil mi?
Evet, yani çok benzerler boyut olarak. Onun aksarı da sanırım birazcık daha uzun. Sadece oradan şey.
Evet.
Ama iç mekana yansıyan bir şey değildi o. Fiat 500 de güzel araç ama onu da seviyorum.
Evet, aynen. Ama şimdi araç birkaç gündür bizde yolda dikkat ediyorum. Özellikle kadınların böyle kafayı bir daha çevirip bir daha bakıyorlar. Daha çok ilgisini çekiyor. Biraz bence hem renkten hem de bence dizayndan da kaynaklı bir şeyi var, bilgisi var.
Evet. Ya kompakt boyutlu olmasını seviyorlar gerçekten. Ben de evet biraz kullandığımda gördüm yani. Hanımefendilerin hoşuna giden bir tasarımı var.
Evet, tam aslında böyle şehir içi için ideal ve hani menzilinin de işte 417 kilometrelere çıkıyor olması.
Çok büyük avantaj.
Orada aslında şu anda ekonomide kullanıyoruz. Ekonominin dışında 3 tane modu var.
Spor modu var. Evet.
O istersen o sürüş dinamiklerinden falan sen biraz bahset.
Standart modu da var. Tabii ya otomobilin elektrikli motor avantajı çok yüksek. Yani Elektrikli motorun verdiği tepki gerçekten bu otomobilin en büyük avantajlarından birisi. Çünkü istediğiniz zaman gaza bastığınızda bütün tork sizde mevcut oluyor. Ve bunun sayesinde özellikle İstanbul trafiği içerisinde çok rahat ettiren bir şey. Hani şuraya geçmem gerekiyor ama motor zamanında devrilenir mi kalkar mı diye düşünmüyorsunuz. Direkt gaza bastığınızda zaten oradasınız.
Hı hı.
Benim çok hoşuma gitti o.
Ve baktığın zaman da aslında tork olarak değil mi, yüksek bir şey var.
Evet, yüksek bir torku var. Bir de sadece torkla, yani tork yüksek olsun sıfır devirden geliyor. Yani elektrikli otomobilin en büyük avantajı o.
Evet.
O benim de çok yaşadığım ve İstanbul'da günlük hayatta sevdiğim bir şeylerden gerçekten. Hani her elektrikli arabada. Ama bunun da özellikle boyutunun da kompakt olmasıyla beraber istediğiniz yere girip çıkabiliyorsunuz. Park etmesi de çok kolay.
Evet.
O da güzel bir avantaj. Hem de böyle yokuşlarda otomatik arabalar bile birazcık hezitasyon olabiliyor. Bu arabada yok. Hani yokuşta bile gaza basıyorsunuz ve kalkıyor istediğiniz gibi. Şu an spor modundayız. Tepkisi birazcık daha iyi. Eco modu da gayet iyi ama. Birazcık hafif yüksek hızlara çıkınca bu uyarı veriyor. İsterseniz standart moda alalım.
Evet.
Aynı zamanda direksiyonun da ağırlığı vesaire ayarlanabiliyor. Direksiyon uzun oranlı bir direksiyon. Yani detaylıca tepki verebiliyorsunuz.
Evet.
Park ederken güzel bir avantaj. Hani çok ince ayar verebiliyorsunuz oraya. Benim hoşuma gitti diyebilirim. Ya 42 kWh'lik bir bataryadan 400 km menzil alabilmek gerçekten büyük bir olay. O yeni lityum iyon batarya burada gösteriyor kendisini.
Evet. Evet. En çok zaten o bataryanın üzerinde doluyor o lityum bataryadan. Oradaki teknoloji bu şirketin geliştirdiği bir teknoloji olduğu için özellikle onun üzerine gidiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ve hakikaten şimdi Türkiye'de de başlangıçta da söyledik, hani en alınabilecek otomobillerin başında geliyor fiyat olarak.
Evet.
Ama tabii en doğru fiyata aslında hani bunu seyreden kişinin o anda Leapmotor.com.tr'ye girip bakmasında fayda var.
Tabii.
Çünkü her an biliyorsun ülkemizde şu anda hani ilk çıktığında 600 bin civarındaydı birkaç ay önce.
Hı hı.
Fakat daha sonra biliyorsun
Tabii. Yani her araç yükseldi fiyatlar.
her araç yükseldiği gibi bu da yükseldi. Dolayısıyla öyle bir şey var ama ben senin biraz daha aslında teknik olarak hani kullanım değerleri açısından değerlendirmeni isteyebilirim.
Hmm. Şöyle diyeyim. İzolasyon olarak bence gayet iyi. Yüksek hızlarda da ben stabilitesini beğendim otomobilin. Kompakt olmasına rağmen bu elektrikli otomobillerde hep aks aralığı uzundur biraz. O yüzden onun verdiği stabilite büyük rahatlık sağlıyor. Direksiyon hissiyatı gayet güzel. Zaten ayarlayabiliyorsunuz ama yüksek hızlarda da ağırlaşıyor biraz. Park ederken ne karşı olsa da dönüş çapı gayet iyi, evet.
Bir de dönüş çapı da galiba değil mi? Diğerlerine göre gayet evet. O da mesela benim dikkatimi çekmişti.
10 metreden hafif az olması lazım. Evet, yani elektrikli motor olunca akslar birazcık daha basit bir sisteme sahip oluyor. O yüzden daha iyi bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz süspansiyon geometrisini. Büyük bir avantaj. Ya tork şeyi çok iyi. Yaklaşık 110 beygir civarı, 80 kW'lık bir güce sahip.
158 Nm torku var. Ama yani sıfır devirden alınca sizi gerçekten her şartta uçurabiliyor. Özellikle spor modda tepkisi gayet iyi diyebilirim. Ben konforunu da beğendim. Süspansiyonun yayları tabii ki de konfor odaklı. Birazcık daha şehir içinde sizi rahat ettirmek için yapılmış ama araç bir elektrikli otomobile göre de hafif. O yüzden her şartta o atikliğe sahip. Ve böyle kompakt otomobillerde de yumuşak yaylara sahip olsa bile bir atiklik hala barındırabiliyorsunuz.
Evet.
Ya ben bu otomobil sürüşünü şehir içinde gerçekten beğendim. Tam girip çıkmalık her yere.
Peki biraz da gerçi biraz sonra o videoyu yayınlayacağız. Sizin Körfez pistinde bizim Alptekin Işıkalp'le beraber yaptığınız sesti ama kısaca hani izlenimlerini ben öğrenmek istiyorum.
Evet.
Orada piste kullandınız ve oradaki sürüş dinamiklerini merak ediyorum.
Hı hı.
Oradaki izlenimlerini merak ediyorum.
Şöyle, aracın çok dengeli bir yapısı var. Genelde böyle otomobillerde de bilinçli bir şekilde önden kayma meyilimi gösterilir. Çünkü önden kaymayı toparlamak aracın arkasının gelmesinden daha kolaydır. Bu otomobilde genelde o meyilimi gösteriyor. Çok agresif, ekstrem viraj aldığınızda. Ben bu güvenli olarak çok memnun kaldım ama otomobil aynı zamanda boyutundan ve motorundan dolayı da gayet atikti. Birazcık go-kart pistinde de denedik. Çünkü gerçekten go-kart gibi araç.
Evet.
O kısmını ben çok beğendim. Yani bir zevk alıyorsunuz gerçekten sürerken.
Evet, biz dışarıdan çekim yaparken duyduğumuz sesler hani gözünü kapatsanız bir yarış otomobilinden hallice lastik sesleri duyduk.
Evet. Alptekin abiyle biraz zorladık diyebiliriz.
Özellikle Alp'te.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Alptekin abi seviyor böyle işleri tabii. Eski rallici ruhu ortaya çıktı. Ama ben yani gayet zevk aldık diyebilirim otomobilden. Elektrikli motorla beraber hani atıyorum virajda dar bir viraj oluyor. Sonra çıkışınızda direkt patlıyorsunuz elektrikli otomobilin gazıyla. Gaza tamamen abandığınızda bile güzel bir hissiyat alıyorsunuz. Yani ben pistte de beğendim diyebilirim. Bir tek Evet, bugün İzmit Körfez pistindeyiz. Alptekin abiyle eski yarışçılardan birazcık Leapmotor T03'ün sürüş dinamiklerini göreceğiz. Hafif bir araba, biraz kompakt bir araba. O yüzden go-kart gibi bir sürüş dinamiği de bekliyoruz. Görelim.
Evet, istersen go-kart dedin ama neden oluyor bu? İstersen onu bir açalım.
Tabii yani kısa bir aks aralığı var. Araçta tork çok fazla, hafifliği de var.
Piller. Esas en önemli detay.
Lityum iyon batarya. Modern bir batarya birazcık daha hafiftir ve birazcık daha enerji yoğunluğu fazladır. O yüzden küçük boyutta bile büyük enerji ve büyük menzil sunabiliyor. Bu da tabii böyle hafif bir araba için önemli olan şeylerden birisi. Hafif olmak kolay ama bunun yanına menzil getirmek de önemli bir şey. Bugün tabii birazcık gazlayacağız. Orada menzile ihtiyaç var. Yani burada gayet kullanılan bir şey.
Yani normalde aslen asıl görevi şehir içinde ekonomik bir otomobil ve menziliyle iddialı bir küçük sınıf otomobili.
Tabii. Hı hı.
Aynı zamanda fiyat olarak da çok cazip. Dolayısıyla bu otomobilin biraz sınırlarını zorlayıp pistte neler yapıyor onu bir bakalım.
Hı hı. Görelim.
Evet, sen şimdi şehir içinde bunu test ettin. Burada biraz şimdi ESP'yi de kapatınca o kayıyor kafada.
Evet.
<laughs> Şimdi tekerlekler de 13 inç, çok küçük.
Bu da tabii go-kart pisti, birazcık daha dar bir pistte deniyoruz şu an. Birazcık daha aracın atikliğine uyar diye.
<laughs>
Ama torku gayet iyi aracın. Aracın torku gayet iyi. Frenler de gayet iyi tutuyor.
Yani o tabii pillerden dolayı ağırlık merkezi biraz aşağıda olduğu için çok aman aman da yatmıyor yani.
Evet. Evet.
İnsan burada bir el freni arıyor.
Bir arıyor, evet.
İşte fena değil biliyor musun? Ya canlı bir motora sahip.
Evet, tepki olması çok iyi gerçekten. <laughs> Biraz sallıyor koltuklarda durmakta zorlanıyoruz ama. Bu da aracın atikliğini gösteriyor şey.
Yanlış yaptı abi tabii.
Bu lastikler bizi hiç olmadı.
Oradan biraz atlatayım, çok azıcık böyle.
Evet. Ahmet abi de ezmeyin.
Tamam.
Arkadan seviyor.
Evet, nasıl? Bir de sen bakmak ister misin?
Ve bir bakmak isterim, olur.
Sağdan gidiyorlar.
Oo, bunun kafayı.
<laughs>
Kafa mafa yok bu arabada. Bakayım.
Hafif kokular gelmeye başladı.
Evet, lastik kokusu.
O kadar gazladıktan sonra.
Evet. Arabada şaşırdı buna kafa.
<laughs> Ya benim amacım şehir içinde gitmek, ekonomik. Ne yapıyorum burada diyordur herhalde.
Evet, tahmin ediyorum öyle bir şey. Yani ekonomik de giderim, burada da gazlarım diyor ama. Motorun tepkisi çok güzel gerçekten.
Canlı motor ama
Evet.
lastiğin küçük olduğu belli oluyor değil mi?
Lastiğin küçük olduğu belli oluyor. Ya o torku da arttıran bir şey ama küçük lastikler biraz daha hızlı tepki verir. Şehir içinde güzel bir şey tabii.
Tabii zaten. Ya zaten.
Evet Alptekin abi, piste nasıl buldunuz aracı?
Ya pistte dediğim gibi tabii spor bir otomobil değil ama hani durumuna göre, yani otomobilin küçük, ekonomik olması, kullanışlı olması, sınıfına göre doğru cümle bu aslında.
Hı hı. Sınıfına göre. Hı hı.
Canlı bir motoru var. Hızlı değil ama canlı.
Hı hı.
Zaten önemli olan da canlı olması.
3 modu var. Ekonomik, normal ve sport.
Hı hı.
Sportta ben sportta kullandım. Sen sportta gazlamadın. Onun için seninki biraz daha yavaş gözükmüş olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani orada bile bayağı fark var. Dolayısıyla yani ben sevdim. Tabii burada fiyatına göre de bakmak lazım.
Hı hı. Şey, bence de kesinlikle yani fiyatı çok ekonomik, menzili çok iyi, donanım güzel. Sportiflik olarak da bence o elektrikli motorun getirdiği atiklik var. Yani bu sınıf arabalara çok uyuyor tabii.
Aynen öyle. Tabii tabii. Bu çok büyük avantaj.
Yani çünkü bu sınıf arabalarda ne var normalde? Atmosferik motorlar var. Şanzıman derken, maksimum güç devir aralığı derken bu kadar atik hissettirmiyor araçlar.
Evet, doğru, doğru. Evet, kesinlikle doğru söylüyorsun. Bir de o pili anlattım bahsi kısaca ama istersen tekrar bir özetlesene.
Hı hı.
Ben çünkü o pil olayı benim çok hoşuma gitti.
Şöyle, bu otomobilde 42 kWh'lik bir lityum iyon batarya var.
Bir de
Lityum iyon batarya özellikle bu araçta olan birazcık daha enerji yoğunluğu fazla bir batarya.
evet.
Yani küçük olmasına rağmen aynı miktar daha büyük bataryalardaki enerjiyi depolayabiliyor.
Burada da hafiflik de önemli değil mi oluyor o zaman da?
Tabii, tabii. Daha hafiflik getiriyor buraya, daha kompakt bir boyut, daha aşağıya konumlandırabiliyorlar. Ki Leapmotor'un kendi geliştirdiği bir bataryaymış. Bu çok büyük bir şey çünkü hani otomobilin diğer parçalarıyla, diğer motorlarıyla entegrasyonu için önemli.
Bu markanın kendine özgü patentini aldığı diğerlerinden de daha farklı bir teknoloji.
Hı hı. Ama bu otomobildeki verimliliği yüksek gayet. Yani o motor olan entegrasyonu, bataryayı kendi geliştirdikleri için iyi yapabilmişler. 136 watt saat olması lazım ki bu gayet iyi bir verimlilik rakamı. O yüzden bu 42 wattlık bataryadan 42 watt saatlik yaklaşık 415 km menzil alabiliyorsunuz ki sınıfı için gayet iyi. Özellikle fiyatını düşünürsek hele bir o kadar daha iyi. O manada gerçekten mantıklı. Elektrikli motorun getirdiği tork avantajı, buradaki güzel menzil, fiyat avantajı ülkemizde tabii vergi de var.
Ya bir de bu kadar yakın zamanda hani zaten çok da iddialılar bu konuda. Bu kadar kısa zamanda büyük sıçrama yaptılar.
Hı hı. Tabii.
Yani yeni doğan bir markanın yani yaklaşık 2 yıl gibi bir zamanda özellikle kendi ülkelerinde yüksek satış adetleri yakalanmış.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'de bilmiyorum ne kadar şu ana kadar satıldı, bir fikrin var mı?
Otomobil Türkiye'ye daha yeni geldi. Satış rakamlarını göreceğiz. Ama bence umutlu olmak için bir sebep var. Özellikle fiyat bizim ülkemizde çok önemli. İyi bir fiyattan geliyor.
Evet. Ekonomik olması, şehir içi avantajları ve menzil.
Ekonomik olması çok önemli. Tabii. Menzil.
Burada en iddialı vurdukları konu bence menzil olacak.
Menzil çok önemli. Tabii. Çünkü 415 kilometre dediğiniz yani çoğu C segmenti boyutunda olan elektrikli otomobilden daha iyi bir menzil.
Tüketicilerin. Evet.
Ki bizim ülkenin uzun yol yapmayı vesaire de sever.
Doğru. Ama zaten bu elektrikli otomobiller uzun yollar için çok kullanışlı değil hali.
Bunun için çok mantıklı. Tabii ama hızlı şarj gelmeye başladı bayağı.
Yani onun için
Bizim yerli otomobilden dolayı da şarj istasyonları vesaire iyice artmaya başladı. Hani uzun yolda bu kadar menzilli aslında mümkün olmaya başlayabilir. Evet arkadaşlar, genel olarak bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Otomobil Gazetesi'nden size iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.
kendinize iyi bakın.